Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rust oynuyoruz. Ee, Airfield ve küre yapacağız ve buradaki lootların nasıl alındığını ve nerede olduğunu göstereceğim. Şu modsuz server'a başladık arkadaşlar. Modsuz oynuyoruz. Kim sıktı?
Kim sıktı lan? Adam var aga.
Adam var.
Harika bir aksiyonla başlıyoruz, evet.
<laughs> Ne diyorsun lan? Adam var.
Çok iyi bir aksiyonla başladık. Oha, yerde water pipe buldum lan. İçinde bir tane mermi var, harikayım.
Buradan böyle çıkacaksınız.
Sen neredesin aga? Ha? Aga.
Ben aga şu kule var ya. Oha!
Ama ama ne oluyor? Yakmış aga ya. Kan arkadaşı ya amına koyayım.
O kim?
Bilmiyorum. O bizim eski soruda oynuyordu. Direkt öldürdü lan. İşte özel isim S M G de sıktı kesin.
Oğlum Thompson sıktı sana. Ben gidiyorum adama doğru. Adama doğru gidiyorum ben. Söyle adama, verecek mi lootunu? He? Adam önümde.
Hemen beş dakika geliyorum.
Adam önümde.
Alırsın.
Bayağı bir mermi kaçırdım ya.
Alırsın aga sen adamı ya. İyi oynuyorsun sen.
Öldürdüm. Yatak atacağım sana, bekle.
At aga hemen bana yeter.
Lan balta. iki, üç, dört. Yapıyorum sana hemen yatak.
Tamam.
Craftlıyor yatak. Ya
Kaç saniye aga craftlaması?
otuz.
Ha iyiymiş. En son bu bir önceki girdiğimiz modsuzda bir dakikaydı.
Adam bir değişikti ya. Adamı vuramadım. Lag girdi bir anda. Sonradan öldürdüm adamı.
Sen alıyorsun aga yine biz. Ben hamladım. Hamlamak da değil aslında öyle diye. Şurada mı bana bunu koyayım? Ben iyi oynardım.
Attım yatak.
Tamam öldüm ben hemen. Adı ne yatağın?
Gel loot. Hemen ben senin üstüne koyayım. Sen kalkma diyecektim. Gel.
Kalktım direkt ayı gibi. Arkaya atıyorsun lan sen hayatım bana.
Şaka.
Vallahi. Olsaydı ben buradan aldım.
Nerede oğlum? Aa dur, Thompson'ın mermisi yok. Şansına küs. Ne lazım başka?
Pantül.
Al şunu.
Oha. altmış dört tane. Yuhu.
Pant şey, al. Bandaj atayım sana. Al yemek. Var mı daha lazımmış?
Pantül var mı? Pantül pantül.
Pantolon adamdan al gel.
Geliyor.
Hemen sağda biliyor. Sağda bak, burada değil.
Tamam. elli tane B P çıktı.
At sen bana, bende de yüz otuz üç var.
Tamam adam adamı alayım geliyorum. Kendimden alayım geliyorum.
Gel aga, adam burada bir yerde öldü. Ha, aldın.
Benim aga o.
Tamam gel, burada da adamın ölüsü burada bir yerdeydi.
Tamam şu pişpişi de alayım da. Giysiyi de aldım, lazım olur.
Ha, bak burada adamın ölüsü. Bak burada water pipe falan var.
Ah mis ah ah ah.
Al onları aga, bir, bir de küre de yapalım. Hızlı hızlı.
Ben alıyorum aga, bir tane alıyorum.
Al, gel bekliyorum seni. Yukarıdayım.
Şey bir boku yok zaten. Map'i var lan adamın.
Var. Al water pipe'ını falan.
Oha!
Ha.
Adamın map'i çok dolu.
Gel. Gel aga zıplıyorum. Siktir et Veli, gel orada var baya. Gel gel.
Neredesin aga sen?
Yukarı bak. Sağına bak. Arkan, arkandan arkandan.
Ha?
Yak yanındayım. Yanına bak. Ha, bak.
Aga.
Bak. Kaldır kafanı. Kafanı yukarı kaldır.
Niye konuşmuyorsun göt? Al şunu. Buraya bunu al. Şu map'e de bak.
Bu ne amına koyayım?
Aynen sikmiş atmış.
Al. Al map'ini. Lazım olursa.
Ee. Aga sen şu şeye girebiliyor musun? Şu şeyli var ya. Neydi onun adı?
Patlayıcı madde V P'si öğren.
Parkur yap. Helal. Parkur yapta girdiğimiz yer var ya.
Ha, girdim oraya.
Giriyor mu lan? Ben giremiyorum ya. Düşüyorum ölüyorum.
Adam ok sıkıyor.
Giriyorum. Nerede?
Ha orada gel.
otuz dört. Gidelim. Vurdum birkaç kere.
Eğim sekiyor ya. Lag var biraz.
Oh, elli kere vurdum ama öl artık.
Tamamdır.
Bakayım neler var. Hadi.
Bana biraz ok at.
Adam üzerinde var.
Adam geliyor. Adam geliyor. Gel gel. Yukarıda adam.
Ananın ama.
Raşma raşma pompalısı var. Raşma dön dön. Gel pompalısı var.
Tamam. Sıktım birkaç kere vurdum ama.
Olsun olsun.
Alır o bizi. Beni alır.
Ya al, yakın mesafe gerek yok, çok can yiyor. Gelsin buradan vurun. Gel aga. Evet arkadaşlar, bu da videonun sonuna gelelim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve yorum atmayı ve kanala abone olursanız daha da çok video gelecektir.
Yorum atmayı, paylaşmayı.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.